Bugün sizle sabahlayacağız, tamam mı? O yüzden ilk önce bir şey yapmak istedim. Enerji depolamak istedim. O yüzden biraz yürüyüşe çıkacağız. Şu an tam benim istediğim hava, tamam mı? Ne soğuk ne sıcak. En sevdiğim, bayılırım. <laughs> Alışverişi yapacağız. Birkaç şey eksik çünkü. Başka? Sonrasında da sabahlayacağız. Yarın pazar. Yarın pazar olduğu için okula gitmeyeceğim. Çok erken kalkmama gerek yok. O yüzden o zaman da uyuruz diye düşünüyorum. Şunu giyeyim. Olsun. Çıkacağım demedim işte. Bunu alacağım. Sanırım biraz sıcak bir havaya kalın bir kıyafet giymişim. O yüzden biraz sıkıntı. Havaya göre kıyafet seçme özelliğim yok. Bakın düşerseniz küserim, haberiniz olsun. Motor geliyordu, ne yapayım, korktum ya, Allah Allah. Bugün aslında moralim çok bozuktu. O yüzden ders çalışmayacaktım yani. Ders çalışmak istemedi canım. Ama moralim bozuk olduğunda ders çalışmazsam eğer, her moralim bozuk olduğunda ders çalışmazsam eğer sonu pek iyi olmaz. O yüzden ders çalışacağım. Artık şey yapmaya karar verdim. Yani uzun süre odaklanmaya çalışıyordum. Mesela 2 saat, 2,5 saat odaklanmaya çalışıyordum. Sonra bırakırım diye düşünüyordum. Tamam mı? Ama ben sosyal medyada çok fazla vakit geçirdiğim için artık bağımlı oldum. Yani odak sürem şu kadar. Abartmıyorum, şu kadar odak sürem. 1,5 dakikadan sonrasında benim odağım gidiyor. O yüzden Pomodoro yaparak çalışmaya karar verdim. Vizelerime neredeyse 2 hafta kaldı. Benim notlarımı bu bir hafta içerisinde tamamen bitirip o son bir haftada da notlarımı ezberlemem lazım. Gerçekten sabahlamayı düşünüyorum bu arada. Hatta planım şu. Sabah bizim kahvaltı 8'de başlıyor, tamam mı? Sabah 8'e kadar çalışıp 8'e, tam 8'de yemeğe gidip sonrasında yemekten sonra uyuyacağım. Sonra ne kadar uyursam uyurum. Sonrasında da Akşam yemeğini yiyip akşam imzaya kadar, 10.30'da bizim imza. İmzaya kadar da kütüphanede ders çalışacağım. Umarım gerçekten bunu yapabilirim. Çünkü benim için <laughs> gerçekten challenge gibi bir şey yani bu. Bu kadar ders çalışmak. Neyse, bu 2 haftayı gerçekten verimli kullanmam lazım. Ben bu şekilde çalışmayı sevmedim ya. Neden biliyor musunuz? Tam odaklanıyorum. Tam böyle kendimi şey yapmış oluyorum. 25 dakika bitmiş oluyor. O yüzden yani bilmiyorum. Sanırım bana göre değil. O yüzden ben eski sisteme geri dönmeye karar verdim galiba. Çünkü benim odam daha çok kayıyor bu şekilde. Neredeyse 2,5 saat falan çalıştım şimdi. Kendime biraz mola vermek istedim, biliyor musunuz? Hem de kendime bakın ödül. Kendime ödül. Kek. <laughs> Ve bir motivasyona ihtiyacım var yani. Her şeyde motivasyona ihtiyacım var. O yüzden kek yiyeceğim. Bir şeyler izleyeceğim şu anda. Yarım saat falan. 8. Bakın şimdi. Burası aslında çalışma odası değil, tamam mı? Burası mimarların çizim odası mı oluyor? Maketlerini yaptıkları yer. Ama çalışma odasında falan yemek yemek yasak. Bizim çalışma odalarımızda da yasak. Mimarların maket yaptıkları odalarda da yemek yasak, tamam mı? Bizim yurt da böyle çok kuralcı bir yurt. Ben çalışma odaları doluydu. Ben de dedim ki zaten boş yani. Ne olacak, bir şey olmaz. Ben mimarların odasında çalışayım biraz dedim. Geldim buraya. Sonra çalıştım bayağı biraz. Sonrasında iki tane kız geldi, tamam mı? Mimarmış bunlar. Geldiler. Bildiğin Halil İbrahim sofrası kurdular. Yani şaşırsam mı? <laughs> Bir de o yetmiyormuş gibi bir de üstüne ne yaptılar biliyor musunuz? Film açtılar ve yüksek sesle film izlemeye başladılar. Sonra ben sinirlendim. Dedim ki kafeterya var. Orada yiyip film izleyebilirsiniz. Oraya yani burada rahatsız oluyorum, ben ders çalışıyorum dedim. Sonra bana dedi ki yalnız burası mimarların yeri. Burada başkasının çalışması yasak. Aynen bu şekilde. Ben dedim ki tamam, burada başkasının çalışması yasak ama yemek yemek serbest mi? Dedim. Ama yalnız sen şey yapıyorsun. Yani hatalı olan sensin falan yaptı bana. Şimdi ki Allah'ım dedim. Bugün ya bunu döveceğim ya da neyse dedim. Sabır yarabbim falan dedim, tamam mı? Sonra elime telefonu aldım. Hocaya haber vereceğim falan düşündü. Küçük oyunlar. Ondan sonra hocaya haber vereceğim falan düşündü. Yanındakine dedi ki gidelim dedi. O da tamam dedi. Aldılar gittiler. Evet kanka. Evet kanka. Ne yapacaksın yani? Bu arada saat 4 geçiyor. 5 oldu. <laughs> Biraz sessiz konuşuyorum diye mikrofonu takayım dedim. Mikrofon da sanırım çalışmıyor. Ama artık ben elimden geleni yaptım. Çalışmayabilir. Ben elimden geleni yaptım. Öyle. Şimdi sizinle dedikodu vaktim bittiğine göre, başımdan geçen bir olayı anlattım. Dedikodu vaktim bittiğine göre artık ders çalışmaya devam edebilirim. Görüşürüz.
Saat, aa, ezan okunuyor, aziz Allah. Saat 6:21. Uykum geldi artık. Ama ben söylediklerimi yapmadan uyumayacağım aslında. Ay, çok komik gözüküyorum. Günaydın. <clears throat> Ay, tesadüf aldım bir saniye. Günaydın. Ah, bakın dediğimi yaptım, yemin ediyorum. Yemin ediyorum yaptım dediğimi. Hatta şahitlerim bile var. 8'de yemek yedim, sonra gelip uyudum. Şimdi de saat 12. 12'yi 5 geçiyor. Ay, başım ağrıdı. Ama ne uyumuşum be. Böyle. Hiç açık gözükmüyorum ama. Geleceğiz. <coughs> Sabah tatlı yedim de. O yüzden biraz midem bulandı. Tiramisu gibi bir şeydi. Öyle.